Arkadaşlar merhaba. Bugün moralim çok bozuk. Gerçekten çok bozuk. Size olayı şöyle anlatayım. Şimdi bana kargo geldi. Ondan sonra kargoya bakacaktım. Ama baktım ki kargocu öyle bırakmış, gitmiş. Ve kimse dokunmamış ya. Kimse böyle küçük bir dokunma bile yok ya. Bir not almışlar üstüne Yiğit'e kargo geldi. Ya beni kimse merak etmiyormuş. Şöyle bir açarsın, bakarsın, yırtarsın. Ne almış bu adam ya? Biraz değer verin ya. Olmaz böyle şey ya. Allah'ım. <laughs> Hiç kimse beni merak etmiyor. Bir kadın merak etmiyor. Bu adam ne yapmış ya? Bu ya var ya şu dünyada bir toz gibiyim ya. <laughs> Aa, kargomu açayım. İçinde var bakın ya, biraz merak edin bu adam ne almış ya. Özel bir şey de aldıysam yani öyle önemli değil. Yani hayatımı merak edin ya. Kimse bir kadın merak etmiyor kardeşim ya. Böyle hayat olur mu? Tanrım. Ay.